Sevgili öğrenciler, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda üçüncü üniteniz yani In the Kitchen, mutfakta ünitesinin kelimelerini hep birlikte görsellerle birlikte işleyeceğiz. Ben İngilizcesini söyledikten sonra sizlerden sesli bir şekilde tekrar etmenizi ve telaffuzu çalışmanızı, ardından görsel ve çevirisiyle bir bağdaşma kurmanızı istiyorum. Videoya geçmeden önce hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Haydi başlayalım. Dice, küp küp doğramak. Cut, kesmek. Slice, dilimlemek. Peel, soymak. Spread, sürmek, yaymak. Chop, doğramak. Pour, dökmek. Mix, karıştırmak. Heat, ısıtmak. Mash, ezmek. Add, eklemek. Stir, karıştırmak. Wash, yıkamak. Put, koymak, yerleştirmek. Boil, kaynatmak, haşlamak. Serve, servis etmek. Bake, fırında pişirmek. Crack, kırmak. Sprinkle, serpmek. Season, çeşnilendirmek. Cook, pişirmek. Preheat, önceden ısıtmak. Process, süreç, işlem. Place, yerleştirmek. Prepare, hazırlamak. Remove, çıkarmak. Fry, kızartmak. Divide, bölmek. Soak, ıslatmak. Rest, dinlendirmek. Melt, eritmek. Knead the dough, hamuru yoğurmak. Cool down, soğutmak. Wrap, sarmak, dürüm haline getirmek. Stretch, uzatmak, esnetmek. Fill, doldurmak. Brush, fırçalamak. Combine, birleştirmek. Cover, örtmek. Mince, kıymak, kıyma haline getirmek. Roll, yuvarlamak. Seal, mühürlemek. Toast, tost yapmak, kızartmak. Rinse, durulamak. Flatten, düzleştirmek. Grill, ızgara. Steam, buharda pişirmek. Roast, fırında pişirmek.
Drain, süzgeçten geçirmek. Squeeze, sıkmak. Shape, şekil vermek. Turn upside down, altını üstüne getirmek, ters çevirmek. Dissolve, suda eritmek. Toss, havaya fırlatmak. Drink, beverage, içecek. Eat, yemek yemek. Food, yiyecek. Ingredient, malzeme. Recipe, tarif. Healthy, sağlıklı. Nutritious, besleyici. Sour, ekşi. Salty, tuzlu. Spicy, baharatlı. Sweet, tatlı. Bitter, acı. Greasy, fatty, yağlı. Milky, sütlü. Tasty, yummy, delicious, lezzetli. Fork, çatal. Spoon, kaşık. Teaspoon, çay kaşığı. Knife, bıçak. Bowl, kase. Pan, tava. Grater, rende. Plate, tabak. Fridge, refrigerator, buzdolabı. Cup, fincan. Strainer, süzgeç. Saucepan, sos tavası. Baking tray, fırın tepsisi. Plastic wrap, plastik poşet, buzdolabı poşeti. Oil, yağ. Butter, tereyağı. Spice, baharat. Pepper, biber. Sugar, şeker. Strawberry, çilek. Cherry, vişne. Egg, yumurta. Honey, bal. Parsley, maydanoz. Flour, un. Baking powder, kabartma tozu. Onion, soğan. Garlic, sarımsak. Cucumber, salatalık. Tomato, domates. Ginger, zencefil. Watermelon, karpuz. Meat, et. Steak beef, biftek. Rice, pirinç. Pasta, makarna. First, birinci. Second, ikinci. Next, sonraki. Then, ardından. After that, bundan sonra.
Finally, en son, son olarak. Omelette, omlet. Pizza, pizza. Sausage, sosis. Hamburger, hamburger. Adana kebab, Adana kebap. Apple pie, elma turtası. Desserts, tatlılar. Dishes, meals, yemekler, öğünler. Ice cream, dondurma. Repeat, tekrar etmek. Use, kullanmak. Need, ihtiyaç duymak. Evet sevgili öğrenciler, kelimelerimiz bu kadardı. Bugün sizlerle çok kısa bir sürede bol bol kelime çalışması yapmış bulunduk. İhtiyaç duyduğunuzda videoyu en baştan tekrar izlemeyi, görsellerle ilişki kurmayı ve İngilizce telaffuzlarını sesli bir şekilde anlatarak çalışmayı unutmayınız. Faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı, fikirlerinizi paylaşmayı ve kanala da abone olmayı unutmayınız. Başarılar dilerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.